Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yanımda Defne var. Defne ile beraber. Defne'yi almadan önce neler yaptım size aktarmak istedim. 30 Eylül'de almıştım. Ve şu an 2 Ekim, evet. 2 Ekim, 3 Ekim'de ben yok. Çünkü böyle bir dolabın merak edenler için ben bazı yolculuk olacak diye beslerini buraya koydum. Birbirinden farklı ve güzel besleri, örtüsü. Mesela yolcu için Ankara blokta gelecek Defne ile beraber eşyalarına bakıyoruz. Şimdi çekmeceyi açtık. Böyle bir karşılama bize yapıyor. Önce dolapları göstereyim. Ben ayrıca patiklerini, bunlar benim bebeklik patiklerim, bu bandanası kendisi geldi. Bu arada oradan Elif ablama çok teşekkür ederim diye bandanası da vardı da şu an yok. Çok soğuklarda bunu giydireceğim. Bir de ayrıca iki şey çekeceğim. Birincisi zibon olsun. Benim gibi silikon bebek olsun. Ne olsun. Üstünü ve şeyini bahsedeceğim. Ne derler ona? Nasıl gerçekçi olur diye bahsedeceğim. Öncelikle benim gibi gözü açık bebek varsa ben bunu çok seviyorum mesela ve gerçek gibi görünmesini istiyorsanız önce mevsimine göre giydirmeniz lazım. Ben kız olduğu için, kısa sonbahar olduğu için ben şöyle bir kalın şey giydirdim. Uzun kol, kısa kollu bir kıyafet giydirdim. Bu da onun emziği. Daha çok emziği ziki olacak. Ve şöyle bir pantolon var, altı da var. Onu hemen gösteriyoruz.
Tamam. Ben isterseniz yapın arkadaşlar. Ben günlük hayatımda da oynuyorum onunla. İlgileniyorum. Bazıları video için yapıyor ama ben video için yapmıyorum tabii ki de. Hem onu gerçekte sokmak oyuncak olduğunu biliyorum ama kabullenmekte zorlanıyorum. Her oyuncağımla böyleydi ama artık bu başka benim yerimde. Şimdi toplayalım bunu. Şimdi eşyalarını göstereceğim tekrar. Burada bir tane oyuncağı var. Annemden de benim bebeklik oyuncaklarımı isteyeceğim. Burada bir çok güzel bir yumuş yumuş hırkası var. Bu da bir tane montu. Havalar çok soğuk olunca onları giydireceğim. Bir balonları da şöyle yapıyorum. Birisi oyuncak, birisi gerçek arkadaşlar. Bir balonları şöyle arkadaşlar. Bu oyuncak olanı, bir de gerçek olanı. Bunun içinde su var ama tabii ki de oyunlarda kullanıyoruz diye oyun videolarında, oyunlarda tabii ki de atmıyor. Bitirmeyi nasıl yapıyorlar derseniz durduruyorlar, boşaltıyorlar, yapıyorlar arkadaşlar. Onu da ben size belirteyim. Sonra benim bebeğim bitmiyor maması falan bana sonra arkadaşlar benim şöyle bir tatlım var. Ama yağmurlu havalara göre değiştireceğim tabii. Mesela yağmurlu bir havada çıktık. Kalın giydireceğim. Gerekirse kalın mont giydireceğim. Çok şey giydireceğim. Yani arkadaşlar. Şimdi de bebeğinin gerçek görünmesi için nasıl yapacağım? Mesela dışarıya çıkarken benim gibi böyle gözü şeyse bu battaniyeyi ben yolculuk esnasında kullanacağım ama şöyle yapabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Ben de gerçek olmasını istiyorum bu arada.
Benden yararlanarak yapabilirsiniz. Bu arada hemen şöyle üstüne örtük diyelim. Şöyle koyun.